Kiminmiş o? Aman.
Vay kurban olduğum, hiç açmayacaksın sandım.
Allah.
Kadın kadın.
<laughs> Emre'ymiş. Ben size anahtar yaptıracağım bir tane lan.
Vay gel bir öpek gel.
Hoş geldin, sefa geldin.
Yine var ya ay gibi
Elin çarpalı olacak, ben seni öpmeye çok havaslıyım.
menfaat dünyası, çıkar dünyası.
<laughs>
Yine ay gibi parlıyor maşallah. Gül cemalini gördük ya.
Ne aldın lan?
Çiçeğim sana kaban aldım. Muhtar olacaksın ya.
Evet.
Sözünle uğurlanırsın, giyiminle ağırlanırsın diye bir tabir var, biliyor musun?
Ha, atasözleri.
Aynen. Hah.
Tamam.
O yüzden kabanını giyince taş misali ağır oluyor.
Tamam, bir de bir bakayım bakayım.
Al bakalım çiçeğim. 1477 milyon aldım. İndirim yapmadı. 6 ay taksit.
Lan şerefsiz, bu benim kendi giydiğim. Beni kandırıyor partisim ya. Ocağın yanı. Nereden almış da bunu çıkarttı hemen kız? Lan bu benim kendimin yalan, benim partisim. Aynimin aldığı partisi. Bu kolum dolmadı.
Maşallahım var çiçeğim. Nasıl bir mod kabanmış bu ya?
Ha?
Anne, vallahi var ya bu senenin modasına uyuyorsun ha. Allah izin verirse inşallah bugün giyeceksin.
Uydu. Giyeceğim, dur lan.
Heh. Anne bir şey söyleyeyim mi, aramızda kalsın. Bu aynı bornoza benziyor. <laughs>
Şerefsiz seni. Ben 2 milyar para verdim buna. Şuna bak hele. Benim şuyumu nasıl, şuna bak hele yakışığına. Allah kurban. Ben bunu giydim. Karı dipi hep sırtıma alıyorum, giydim.
Doğru.
Duymuyor.
İyi ki şey var ha bu.
Nerede gördün? Nerede hemen? Getir de göreyim. Bunu Aylin'im aldı, bir de sen aldın.
Hani daha az önce kapıyı açınca yüzün tebessüm ediyordu ya.
Ama beni kandırıyor.
Allah var ya menfaat menfaat.
Niye menfaatmış?
Çıkar dünyası, çıkar çıkar.
Sen niye parana kıyamıyorsun mu?
Ne?
Tıkır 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 maaş alıyorsun. Niye bir de ala da getire de giydireydi?
Lan asgari ücretli adam, ağzımız nefesimiz kokuyor kız.
He ya, nefesin kokuyor. Şuna bak hele.
Evi zor geçiriyoruz.
Avradı çalışıyor, sen çalışıyorsun.
Asgari ücret.
Benim aldığıma kızın aldığını mı getirdin de bana giydiriyorsun?
Tamam anne anne. Hadi hayırlı muhtarların olsun. Kal sağlıcakla.
Ben istiyorum. Yani bundan, bunun siyahını, mavisini, tırşasını getirme. Ben seni de eve koymam. Yemek de yedirmem. Sen koy.